Merhabalar. Bugün de sizin karşınıza tabii ki de paspal bir şekilde çıkmış bulunmaktayım. Ama biliyorsunuz ki ev hali ve ben e, şu anda durduğum yerde yüzümden şapır şapır ter akıyor. Bu yüzden makyaj yapıp da e, daha doğrusu dışarı çıktığım zamanlarda denk getiremiyorum video çekmeye. Tabii ki de yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu sefer yine Haydi Giy'den alışveriş yaptım arkadaşlar. Haydi Giy de Modamız Bir gibi bir alışveriş sitesi. Ama ben Modamız birden sürekli aldığım için Haydi Giy'den pek almıyordum. Haydi Giy'den çok eskiden almıştım. Modamız birden önce falan. on liraya tişört falan alıyordum bir aralar. Ama o zamanlar gerçekten uygun fiyatlı. Hani fiyatlar o şekilde uygundu. Ama burası yine uygun tabii ki de. Şimdi inşallah olur diyerekten yine bir alışveriş yaptım. Tabii ki de karta borçlandım ve kartımın e, faizi gelecek neredeyse. Faiz oluyor galiba, değil mi? Ekliyorlar ya üstüne. Ben de çok isterdim süslenip geçmeyi. Hep topuzda geçmek istemezdim ama yapacak bir şey yok. Kış gününde artık süslü <laughs> geçerim karşınıza. Şöyle bir alışverişim var arkadaşlar. Bunları da sıcakladım, terliyorum. Bu şekilde denemek istemiyorum ama ıslak mendiller, deodorantlar yetmiyor artık vücuduma. Sürekli de yıkanıyorum. Evin içi bok götürüyor. Yani bok götürüyor dediğim e, balkona uzattık. Geçen de yukarıdaki balkonun sıvası tepeme düştü. Battaniye yıkıyordum. Onu da paylaşırım zaten. Tepeme düştü arkadaşlar ve yani balkonun sıvası da çatlak çatlak yaptırdığımız. Ondan sonra duvar şey yaptık. Yer açtık falan böyle. Yer açtık dediğim mutfağın o taraflar falan toz duman içinde. Salonda toz duman içinde. Ne kadar temizlersem temizleyeyim içime sinmiyor. Ben de bu yüzden tam olarak temizlik yapmıyorum. Yapsam da yapmıyorum yani. Evet, kendime şöyle bir hastane terliği gibi oldu tam yalnız. Bunlardan vardı bende ama bu kadar yükseği yoktu. Aşırı kabaymış kız. Aşırı kaba ya. Ben bunu nasıl giyerim? Bir de otuz dokuz numara ya. Şöyle üzerinde love yazılı maymunlu falan böyle şeyler var. Aslında bu şekil istemiyordum arkadaşlar ama bir deneyelim bakalım. Bu bile ayağıma sığmaz. Ayağım davul gibi şiş biliyorsunuz ki. Evet, şöyle bir şey oldu. Aşırı kaba ve uzun gözüküyor yandan ama hiç umurumda değil. Öteki terliklerim eskimeye başlamıştı. Dışarıda giyerim bunları diye düşündüm. Güzel terlikler bence. Güzel yani, hoşuma gitti. Aslında orada beyazlı olup da üstünde değişik değişik desenler olanlar da vardı ama ben direkt seçtim, bunu aldım. Bence çok güzel. Bunun fiyatı bana yüz kırk liraya mı ne geldi arkadaşlar. Çok çok iyi değil mi? Dışarıda nasıl bilmiyorum ama. İnanın hani böyle o kadar aa, yüzümü gözümü ıslattığım için içimdeki iç çamaşırım da ıslanmış. Ve ıslandığı için de şu an üstümdeki ıslanıyor arkadaşlar. Bunu sonradan giydim video için. Neyse, mazur görün artık. Yüzümü bayağı bir şaldır şaldır ıslattım. Oradan iç çamaşırıma geçmiş. Evet, çok güzel bir bilgi verdim şu anda. Ben de istiyorum böyle. Ne anlatıyordum ben? Ben de bilmiyorum ki. Şunu açmak istiyorum. İnşallah, inşallah bluz bunun içindedir.
Ya evet, bluz içinde. Şöyle bir elbise aldım arkadaşlar. Bu da keten diye geçiyor sanırım. Bir bakacağım hemen. Keten olması lazımdı. Kruvaze, kruvaze kuşaklı kruvaze yaka elbise. Siyah X large. Ama bir şey diyeyim, bu bana olmaz. Bir de çok aşırı kısa. Gerçi giyilir ama likrası hiç yok. Kazık gibi. Bunu birazdan deneyeceğim. Ama bunu iade edebilirim dediğim gibi. Asıl olay şu arkadaşlar. Berbat bir kumaşı var şu anda. Bu bluz için aldım ben. Alışverişimi bu bluz için yaptım. Modamız birden de alacaktım bundan. Kumaşları farklıydı ama bu da çok uyguna geldi. Ama bunun kumaşı ne acaba? Ötekiler poplin kumaştı. Bu farklı bir şey. Böyle çok feci terletecek cinsten. Şöyle kuşaklı bir şey. Bunu şalvarların üstüne giymek için aldım arkadaşlar. Hem köyde hem de burada yar, yarından sonra bakır gecesi yapılacak. Şalvarın üstüne giyeyim diye aldım. <laughs> Belki de giymem belli de olmaz. Onlardan önce, onları giymeden önce, ay bu da çok gri. Şimdi arkadaşlar benim siyah bir babetim vardı. Onun daha videosunu çekmedim sanırım ben. En pahalı olan dediğim yedi yüz küsüre aldığım babet. Bu da iki yüz yirmi beşe mi ne geldi, o yüzden aldım. Ona benzediği için. Evet, dış kumaşı aynen ona benziyor ama bakalım benim ayağıma olacak mı? Ben aslında beyaz istiyordum arkadaşlar ama böyle gümüş rengi ya da gold rengi vardı. Ve şöyle taşlı çok hoşuma gitti, o yüzden aldım. Ben bunları giymeye kıyasaya kadar yaz biter biliyorum. Şöyle bu da teki, hemen bir deneyeyim bakalım. Arkadaşlar ben elbiseyi çok beğendim. Aşırı güzel bir elbise ve düğünde giyebilirdim ama gördüğünüz üzere neredeyse popişim açılacak. Şortlu olsa hiç önemli değil ama şortlu değil. Çok güzel bir elbise. Tam böyle giyebileceğim bir elbise ama ay altın da üfül üfül yani böyle şey oldu. Rahat görünümlü, çok hoşuma gitti ya. Bir de kuşağı var şöyle. Ama kuşağını açamayacağım. Orada etiketi var çünkü şöyle bağlamalı. Çok güzel. Tam yaz aylarında giyilebilecek, böyle yazın deniz kenarında bir yemeğe gittiğinde giyilebilecek bir kıyafet. Ama maalesef iade edeceğim çünkü giymeyeceğim için şimdi. Aslında ben böyle alıp alıp yıllarca tutuyorum evde. Zayıfladım mı nasıl olduğunu düşünemiyorum bile. Aşırı güzel ya. Çok kısa. Çok kısa ama çok güzel. Sizce bunu iade edeyim mi? Lütfen bana hemen fikir verin. Çok beğendim ben. Aşırı güzel ya. Ama maalesef bunu deniz kenarı hariç pek bir yerde giyemem ben. Ben giyemem. Başkası giyer mi bilmiyorum. Altında şort şeyli aldım ben, korse tarzı ama yine de rahatsız olurum. Ama çok güzel. Tam giyilebilecek bir elbise. Deve dikeni gibi yapar ama beni deve gibi yapar yani, çok büyük. Şöyle şalvarla, ay bu yaştan sonra bir de böyle giyiniyorum. Bok gibi değil miyim şu an? Şalvarı kestirdiğim, daralttırdığım halde bol, bol ve uzun. Şöyle şalvarla giymek için aldım ama bu daha da bol gösteriyor bildiğiniz. Şöyle bir şey olsa anlarım.
Ama gördüğünüz üzere bu böyle olduğu için burası bosbol gözüküyor. Tamam, benim de göbeğim var ama burada da Obelix gibi gözüküyorum. Sizce bunu iade etmeli miyim? Çok zor giydim. Kazık gibi berbat bir kumaşı var. Ben bunu şalvar üstüne giymek için aldım. Bu kadar basit yani. Ama hiç hoşuma gitmedi. Ne kumaşı ne duruşu. Sizce bu ikisi olmuş mu? Yani böyle şalvarla giyebilir miyim? Lütfen hemen bana karar verin, söyleyin. Şöyle kuşağı var bir de. Çok geniş gösteriyor altımı. Altım yok halbuki. Şalvar da geniş. Bu ne ya? Böyle durması gerekirken bu da kabardıkça böyle duruyor. Bir de pantolonla deneyeceğim bakalım şunu. Hiç beğenemedim ya. Ben bunu uzun bir şey sanıyordum. Pantolonla da şeyimi belli ediyor. Pantolonla da çok yukarıda ve göbekli gösteriyor. Bakın. Evet arkadaşlar, ben gömlekle elbiseyi iade edeceğim. Ayakkabıları iade etmeye kıyamıyorum. Yine her zamanki gibi boş boşuna kargo parası verdim. Trendyol'dan bakacağım bir de o el, e, gömleğe uzunla. Daha pahalıya gelecek ama yapacak bir şey yok. Modamız bir de daha çeşitlisi vardı. Poplin kumaş falan, bir tık daha uzunu. Ama almadım. Aslında bu gömlek çok güzel ama çok zor giyiliyor ve kumaşı çok berbat. Bakalım.